Evet arkadaşlar, tekrardan selamun aleyküm, aleyküm selam. Yeni bir video, yeni bir ben. Herkese merhaba, herkese teşekkür ediyorum. Şimdiden izlediğiniz için, takip ettiğiniz için, zaman ayırdığınız için hepiniz ayrı ayrı çok sağ olun diyorum. Hepinizin bende yeri farklı. Herkese çok teşekkürler. Şimdi arkadaşlar videomuz, bugün çekmiş olduğumuz video, arpa ekmiştik. Hatırlarsanız eğer izleyenler hatırlayacaktır. Bu arpamızı şu anda biz zamanla, bizim işlerimiz kendisini bize gördürür. Biz iş görmeyiz. İş bize kendisini gördürür. Bu işimizi takip ettiğimiz doğrultuda hangi işimizi ne kadar ne yapmamız gerekiyorsa o kadar takip ediyorsak eğer, o kadar o iş kendini sana hafızanda, haydi Yusuf bak bakalım tarla kurumuş mu? Tarlanın yüzünü almış mı? Tarlanın yüzünün nemi gitmiş mi? Çünkü bizim tarlanın ekmiş olduğumuz tohumu arkadaşlar yani toprakla sıkış hale getirmemiz, hava almaması ve tohumların bir düzüne bitmesini sağlamamız gerektiği için merdane demiştim o zaman da. Merdane çekeceğiz arkadaşlar. Burada da merdane çekeceğimiz için toprağın yüzünün kuruması lazım. Kuruması lazım ki merdaneyi toprak yoksa çamur su gibi, çamur değil, çamur su gibi olur ve merdaneye sarar. Tohumları bir arada toplar, toprağı yere bastırmaz. Toprağın tohumla daha çok sıkış haline gelmesini sağlayamayız. Evet arkadaşlar, şimdi o zaman tekrar size göstermiş olduğumuz yolumuzdan, köy yolumuz diye diğer geçmiş videolarımda hatırlatmıştım. O köy yolumuzdan devam edip bakalım arpa tarlamız ne durumda. Hep beraber oraya gidip o şekilde bir bakalım arkadaşlar. Bize görüntü bize iş yaptıracak mı? Çünkü önümüzdeki zamanlarda yağış var. Yağış olacağı için arkadaşlar, şöyle yapayım. Yağış olacağı için bunu daha öncesinde çekebilirsek bizim için çok iyi olur. Çünkü yağış zamanında bunu kesinlikle ve kesinlikle çekme şansımız yok arkadaşlar. Dediğim gibi çamursu olur demiştim. Şimdi yağış olmadan, yağış olursa direkt çamur olur arkadaşlar. Ki tarlaya girme şansımız olmaz. Ekmiş olduğumuz mahsulü kepaze ederiz arkadaşlar. Bu da hiçbir minnete geçmez. O yüzden her şey aşama aşama, her şey zamanı gelince ve her şeye Rabbim iklim şartlarında müsaade ettiği sürece yapabiliriz. Çünkü bu bizim için Önemli arkadaşlar. Başka türlü bizim yapma şansımız yok. Hadi ben arpa ekmeye gideyim. Günü değilse ekemezsin arkadaşlar. Hadi ben işte çapa yapmaya gideyim. Ot bitmemişse neyin çapasını yapacaksın? Hadi ben sökmeye gideyim mesela. Ekmiş olduğun şeyi biçmeye gideyim. Yani sökmeye derken sarımsağı söküm anlamında söyledim. Mesela biçmeye gideyim dersin, ekini biçim anlamında. Mesela bu şekilde ökmeye, sökmeye, dikmeye mesela bu şekilde sökmeye gideyim. Bu şekilde biçmeye gideyim deme şansımız yok bizim arkadaşlar. Çünkü biz mahsul olduğu zaman kendine ben oldum der. Aynı bir çocuğun doğum zamanı gibi arkadaşlar. O zaman bu aynı nasıl bir çocuğun günü gelip doğum zamanı annenin sancısı başlarsa mahsulün de arkadaşlar illaki günü geldiyse haydi Yusuf çıkart artık. Haydi Yusuf bizi al artık. Biz yeter bu kadar toprakta durunca diye sinyaller vermeye başlar arkadaşlar. Bunu biz kendi mahsulümüzle diğer arkadaşlarımızın veya köylerimizin veya çevremizdeki bütün eşin dostun ekmiş olduğu ve biçmeyi gözetlediği mahsullerin iklim şartlarının aynı olduğu yerde yaklaşık 10-15 gün, 20 gün süre değişebilir. 5-6 gün değişebilir. Bunları takip edip kendi mahsulün sana zaten kendi mahsulün diyecektir yani benim zamanım geldi diye. Onu takip edip sen işi biliyorsan zaten o şekilde yapmış olduğun işini takip ediyorsan anca o şekilde bilir ve kendi mahsulünü muhakkak hasat edersin. Bu şekilde bu iş. Hadi şimdi o zaman gidelim tarlamıza bir bakalım. Nasıl tarlamız merdane çekmek için hazır mı arkadaşlar? Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, devam ederken şu anda hem yolumuzu göstereyim size, hem arazimizi göstermiş olayım, hem de köyden bir görüntü yaşanmış olsun sizin adınıza da. O yüzden böyle videoyu çeke çeke devam edelim arkadaşlar. Tarlamıza vardığımız zaman tarlamızda kuruma olmuş mu? Ona bakacağız arkadaşlar hep beraber. Çünkü cığ halde bile ise yani nemli arkadaşlar. Nemli bile ise olmuyor arkadaşlar bizde. Çünkü o sarıyor arkadaşlar. Merdane dediğim şey dişli. O sarmaya başlıyor arkadaşlar. Topak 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 bırakıyor ondan sonra. O da bizim yapmış olduğumuz işi bize yaptırtmıyor yani arkadaşlar. Mecburen işi yarıda bırakmak zorunda kalırız. İşimizi yarım bırakmamak için, günümüzü de boş yere harcamamak için arkadaşlar mecburen bizim onu takip edip Net bir şekilde tarlaya girebileceğimizi gözümüzle görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Hani demiştim ya size de önceki videolarımda, hatırlarsanız eğer. Ben ektim, biçtim. Böyle değil arkadaşlar. Bakın şu hala ben ekiyorum. Ektim ama hala ekiyorum arkadaşlar. Çünkü ben ektikten sonra toprakla buluşturma halinde bile benim ekmiş olduğum mahsulüm ekilmiş sayılmıyor arkadaşlar. Çünkü şu anda ben onu kurumluyla düzelttim. Onu gece düzeltebildim. Arpa ekim zamanını yaptıktan sonra kurumumun ayağı kırılmıştı arkadaşlar. Onu falan yaptım kaynakla. O aşamada hava karardı. Bir sonraki günde yağış gösterdiği için mecburen arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik tarlamıza. Arpa ekmiş olduğumuz tarlamız burası arkadaşlar. Sunurlar var. Az da olsa gözüküyor. Sapsarı yukarı doğru çizgi var. Görürsünüz. O çizgiden bu tarafı böyle bizim ekmiş olduğumuz alan. Arkadaşlar tarlamıza baktım. Kurumamış arkadaşlar. Tarlamızın yüzü nemli. Şimdi şöyle videoyu kendim çekiyorum. Ne kadar net gösterebilirim bilmiyorum ama göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Şu şekilde bakın. Şöyle sıkıyorum toprağı. Sıktığım zaman arkadaşlar bakın şöyle dağılmıyor. Bakın arkadaşlar çamur gibi. Bu sıvaşıyor. Bakın elime de oldu kaldı. Ama şimdi azıcık yavaş sıkacağım arkadaşlar. Şöyle az sıkacağım. Size olması gereken şekli göstereceğim. Arkadaşlar şöyle elimde azıcık bir top yapıyorum. Mesela top yapıyorum biraz. Düşünün ki deminki gibi sıktığımı düşünelim. Bunu çok sıktığımı düşünelim. Şöyle arkadaşlar bu şekilde eğer top yaptıktan sonra ben böyle dağılırsa bu tarlanın yüzü kurumuş demektir. Yani o zaman biz bu merdane çekme işlemini yapabiliriz arkadaşlar. O şekilde anca olur. Dediğim gibi arkadaşlar anca merdane çekme işlemini o şekilde yapabiliriz. Başka türlü bu şekilde buraya merdane çekme şansımız yok arkadaşlar. Dediğim gibi sırasıyla, yani ben dün ektim, kurumu hemen çekeyim, hemen kurumdan sonra merdane çekeyim, benim işim bitsin. Yok arkadaşlar, bunu yapma şansımız yok. Böyle bir ihtimalimiz zaten kesinlikle olamaz. Çünkü bizim işlerimiz kendini bize gördürür. Biz işleri takip edersek hangi zamanda hangi işi nasıl yapacağımızı biliriz. Anca o şekilde işin zamanı geldiği zaman da işin başına varır, işimizi görürüz arkadaşlar. Bu şekilde bizim ekim alanımızda şu anda böyle bir şey var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi dün şöyle hatta size şimdi buradan tarlamızdan ayrılıyoruz arkadaşlar. Ayrılmadan önce videoyu karşı tarafa alıp tekrar sizlere araziyi göstere göstere biraz daha devam edeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra da köyümüze gideceğiz inşallah.
Evet arkadaşlar, gelirken buraya bu yoldan gelmiştik. Hatırlarsanız size çiğdemlerden falan bahsetmiştim. Şu anda bile mesela burada azıcık azıcık yani birkaç tane var böyle. Bakın arkadaşlar, çok güzel. Gerçekten de çok güzel. Yani şu şekilde daha yakından çekeyim. Yani bunlar gerçekten de doğanın vazgeçilmezleri. Arkadaşlar bunları görünce insanın gerçekten de içi açılıyor. Evet arkadaşlar, şu şekilde burada çamlık. Bizim tarlamızın hemen şu aşağısı da bize ait bir tarla. Burası Çamlık diye geçiyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi çamlar da var zaten bu tarlada. Şöyle bu alan da bu sene inşallah yukarıda bir tarlamız daha olacak ama buraya biz bu sene sarımsak dikeceğiz arkadaşlar. Sarımsak da diktiğimiz zaman bu tarlada bizim bayağı bir zamanımız geçecek. İşte kavun, karpuz yanına domates, işte salatalık gibi diğer sebze türlerini de ekeceğiz arkadaşlar. Ektiğimiz zaman onların filizlenme, çiçeklenme döneminden tutun da diğer böyle kendini kızarma dönemine kadar zaman zaman çekip onları da göstermek istiyorum arkadaşlar. Bunu bu şekilde dediğim gibi şu anda bu size bu domates hadi şurada oldu hadi göstereyim falan bunlar yok arkadaşlar. Zamanı gelip ekimini yaptıktan sonra ve Rabbimin günüyle, güneşiyle, yağmuruyla, suyuyla verecek bize inşallah bunları bizlere. Biz de o zaman yetiştirip siz tüketicilerimize sunacağız arkadaşlar. Bunlar aşamayla olacak şeyler. Bunları da zaman zaman bu şekilde paylaşacağım. Bu tarlada çok zaman geçireceğiz arkadaşlar. Hatta burada semaver falan da koyuyoruz biz. O da çok güzel oluyor. Çay demliyoruz, geliyoruz böyle falan. Güzel bir ortam oluyor. Bunları zaman zaman paylaşacağım sizlerle. Bu şekilde paylaşmak istiyorum. Videolarımız zaman neyi gerektiriyorsa ben yarın şu videoyu çekeyim, atayım. Ben yarından sonra şunu çekeyim, atayım. Bizde öyle yok arkadaşlar. Bizde yapmış olduğumuz işlerin aşaması ile sırası ile yani işimizde önümüzde ne varsa bizim yapmamız gereken neler varsa anca onları çeker biz onları atarız arkadaşlar. Bunları paylaşmış oluruz. Bir çiftçi vatandaş nelerle uğraşıyor? Çiftçiler neler yapıyor? Ne zaman ne ekiyor? Ne zaman ne biçiyor? Bunları zaman zaman paylaşacağım arkadaşlar. Yani dediğim gibi köy işlerinden bahsedeceğim. Bizim işlerimiz köyde şu anda. Ha, kasabaya falan da gidiyoruz. Şehre iniyoruz bazen. Orada da mesela paylaşmam gereken ortam müsait olursa, atmam gereken videolar olursa onları da bizim oradaki ortamımıza göre bize orada müsait bir ortam olursa o şekilde de videolar çekip atabilirim. Şöyle arkadaşlar çiğdemleri tekrar çektim orada. Bunlar daha yeni yeni yetişmeye başlamış çiğdemler. Daha da mesela çoğalacak, daha sapsarı olacak etraf falan böyle.
Evet arkadaşlar, şu anda bu şekilde. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzu da böyle tamamlamış olalım. Hepinize çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz, izlediğiniz için, ayırmış olduğunuz zaman için. Bütün yurt içi, yurt dışı beni izleyen bütün seyircilerimize hepsine minnettarım. Hepsine ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Hepsini saygıyla selamlarım. Abone olursanız, beğeni atarsanız memnun olurum. Hepinize tekrar teşekkür ederim.